Yeni bir Mobile Legends videosundan herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugün Ling videosu çekiyoruz. Tabii ki sizinle beraber. Ee, Ling videosu, uzun zamandır Ling oynamıyorum. Zaten <laughs> oynamak da istemiyorum. En son Ling oyn-, Ling oranımı bileniniz yoktur. <clears throat> Yani sayamayacağınız kadar çok. Öyle diyeyim ben size. <laughs> Çok saçma ya. Çok saçma bir Ling oranım var. E, Vallahi işte öyle denerken oldu. Klasikte öğrenmeye çalışırken falan oldu. İşte biraz da şanssızdım o zamanlar. Kötü adamlar denk geldi takımıma. Öyle Ling oranımı bu hale getirdik. Kuşunu attı. Kuşunu aldık onun. Oo, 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 kasmaya bak. Abo ne oldu? Ay öyle bir kastı ki. Biraz vuralım. Güzel vurduk aslında. Kasmaya bak. Gideceğim ben. Aşırı kastı. Ah, aşırı kastı ya. Niye böyle böyle olmaması lazımdı? Şunu keseyim. Bir base atayım. Hemen bir şey yapıp geliyorum. Mobil veriye geçtim. Umarım kasma düzelir. Hemen redimizi alalım. Blue bitmek üzere zaten. Red'den sonra yine Blue'ya döneriz büyük ihtimalle. E, kill çıkartamadık. E, Matilda bir kill almış yukarıda Mia'ya karşı. Normal Mia'ya karşı kill alması. Ling benim Blue'dan pusuyor. Ben mi yanlış gördüm? Ha. İyi, ben de bunu keserim. Sen benim büyücümü kesersen ben de senin büyücünü keserim kardeş. Bunlar hep karşılıklı. İlk e, item ne yapacağım hakkında bir tık kararsızım. Ama bitmeyen savaş yapacağım gibi duruyor. İlk item biraz hem ucuz olduğu için güzel hasar çıkartırız onunla. Ucuz çünkü. Ucuz itemları severim.
Görkemli olmanın başka bir deyişidir.
Guinevere'yi bekliyorum. Guinevere. Kimsecikler yok. Herkes aşağıda. Geliyorum. Geliyorum. Da dur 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 dur. Atladım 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 atladım. Adamın kafasına cuk diye. Nereden gitti lan o? Ha tamam.
Two. Hmm. Okey. Aa, yukarıda Guinevere'yi kesti. Ben tam diyecektim Guinevere'ye gidiyorum diye. Guinevere'yi kesti eleman. Geliyorum kaplumbağaya. Akın'la girdik bu arada. Akın sapı kill de aldı. Okey Akın. <laughs> Geldim, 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 geldim. Oyna, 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 oyna. Yapış, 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 yapış. Güzel. Tertemiz. Al çık, al çık. Güzel. Gereksiz zorladı. Bu arada ben orada pençeyi kaçırdım ama Cecilion sağ olsun hasarı tamamladı. Ling ulti attığı için pençeyi erken attım. Ben bir rehavete kapıldım orada. Şey oldu. Ondan sonra sağ olsun Cecilion tamamladı hasarı. Şimdi red alalım ya. Red alalım. Red sayesinde güzel hasar çıkartıyoruz. Şöyle. Yukarıda elemanlar var. Yukarıya gideceğiz hemen. Mia dayanabilirse. Ling bayağı düştü karşı Ling ya. Karşı Ling'in durumu kötü, vahim durumda. Öldük mü? <laughs> Adamın tam şeyini tam zıplatmasına zıplamışım. Yo, cana bak Akın, kes onu. Akın hadi. Yapıştır abi kafasına. Vur abi. Hasar yemedi adam ya. Şuna bak. Saçmalık. Uf, Blue'umuz G G. Orada tam zıplatmasına oturdum Guinevere'nin ya. Çok kötü oldu. Ling'in de ultisini yedim galiba ben orada. Kanka ee, toplanalım. Ama Blue'su var ya. Aa! Adamın tam zıplatmasına oturmazsın ya. Aa. Temiz. Bir tık sinirim bozuldu o şeyden yüzünden. Güzel hasar verdi kule.
Nereye gitti bu? Gitmiş. Biz de şöyle şunu alalım. Canımız olsun biraz. Ormanı tamamlayalım artık. on beş yükümüz olmuştur. Oo, yine yukarıda bir şeyler oluyor. Geldim. Bensiz hiçbir şey olamaz. Yoldayım. Temiz. Kes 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 kes. <laughs> Blue'mun biteceği zamana tüküreyim. Bunu kes. Güzel. Ay. Vallahi oruç oruç var ya. Başım ağrıdı. <laughs> Ne alaka bilmiyorum ama. Neyse. Lingo. Lingo mingo. Lingo mingo de diyesim var ben bu çara ya. Bu çara öyle diyeceğim. Geliyorum geliyorum. Ula rede almadık. Rede almadık. Bir dakika, ben şu adam bir blues'una bakmam lazım. Güzel. Güzel. Beleş blue. Beleş kill. Güzel. Güzel. Beleş kill. Beleş. Lan oğlum zorlama işte. Geber. Geber. Zorlama adamı. <clears throat> Şimdilik. <clears throat> Allah Allah. Redimizi alalım hemen. Aynen arkaya gidecek. Şu arkaya gitme olayını ben bir türlü anlamadım. Geçen de video çekmeye çalıştım linkte. Hep arkaya gidiyor abi. Bir türlü ben red'e gelemiyorum orada yaratık varken. Onu otomatik ayarlayamıyor muyuz? Anlamıyorum. Tank avcısı bir tane kritik ver. Kritik. Güzel. Güzel güzel. Kaç kaç. Run. Run. Bir an dedik aha öldük dedik. Tam zamanında ultiyi bastım. Sonra oradan canlandır geldi. Akın sağ olsun. Oradan iyi kurtulduk ya. Aşağıda Matilda zorluyorsun ama. Ayıp ediyorsun ama.
Sen büyük ihtimalle ya şu çalda ya şu çaldasın ama gitmeyeceğim. Gerek yok, git base'ine. Ondan sonra surmur verirsiniz. Allah muhafaza. Video çıkmaz. beş dakikalık video mu olur? Çok ez olur. Ez olur. Ez olursa like atılmaz. Onun için herkes like atıp kanala abone olsun. Bu arada şaka maka cidden like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen rica ediyorum. Arkadaşlarım benim. Kanalımızın büyümesi açısından çok değerlisiniz. Attığınız her like, her yorum zaten hepsini görüyorum. Oyun da bitti. Şimdi böyle değişik bir ling videosu oldu ya. Ben tam tam bir şey anlamadım. İkinci maç ekleyebilirsem eklerim ama ekleyemezsem kusuruma bakmayın. Bir daha video çektiğim zaman daha uzun çekerim. Ee, bir önceki uzun feni videoma sayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.